Ya 3 evlilik oldu, 3 yuva kuruldu ama dava ailesi dağıldı bir anda.
Ya diyorum ki acaba yani son kertede ben mi devreye girsem he? Hani hem köyün ileri geleniyim hem iki muhtar da <laughs> yakınım olur. Yani güzellik desin, dünya güzelliği bende. Bence ben bu işi çözerim her türlü. Ben de bu iş. Rahat olun.
Şakir aman aşkım, aman kocacığım sen hiç bu toplara girme. Hiç uğraşma bunlarla. Hem bak bugün benim pasaport işini halledeceğiz ya, unuttun mu? Biz İsviçre dağlarına gidiyoruz da orada kulübe tutacağız, çarşısını gezeceğiz.
Ya çarşı yok. Çarşı olmaz. Çarşı karışık şu an.
Duru, bak gideceğimiz yeri göstereyim sana. Bak İsviçre dağları. Alpler mi? He, Alpgiller nasıl yemyeşil değil mi böyle mis gibi hava falan o. Siz de artık Afrika'da kuru otlarla takılırsınız. Ne yapacağız? Ama üzülmeyin, sakın üzülmeyin. Bir gün siz de gidersiniz elbet, gidersiniz.
İyi de burası İsviçre değil ki Dudu.
Ha, Duru'cum ya artık beni kıskanmaktan vazgeçer misin lütfen ya? Ya hem Afrika'da sıkılırsanız aktarma yapar atlar gelirsiniz yanımıza canım, ne olacak?
Dudu, burası Kaz Dağları. Biz defalarca gittik bak.
Aman! Sanki İsviçre'de hiç kaz yok. Sanki her yer inek sanki ya. Azıcık böyle önyargılardan kurtulun. Biraz global olun ya.
Şakir evet Kaz Dağları diyor. Burası Kaz Dağları Şakir. Sen beni mi kandırıyordun?
Ya Dudu Şakir diyemedi ama şu aralar sıkıştı. Sadık abi de kahveden ayrılınca iyice kötüleşti durum var. Ama seni kırıp da yurt dışına götürmemezlik de yapmak istemedi.
Nasıl ya? Daha bir hafta bile dolmadan evliliğim bitti mi yani?
Şakir ne duruyorsun? Gitsene arkasından.
Dödüşüyor. Dödüşüyor.
Sağ ol.
Ya ben dün yaptığımdan biraz pişman oldum. Biraz fazla oldu sanırım. Ama seninki kadar olmasa da gaddarcaydı.
Ben gerekeni yaptım. Senin hareketin gereksizdi.
Tamam işte o zaman telafi edelim. Ya şöyle yapalım. Sen köye yeni atandın galiba. Hani ev falan arıyorsan ben seni doğru kişilere yönlendireyim. Yardımcı olayım.
Tamam. Sefer Zeytin'in bir akrabasını bulmama yardım eder misin?
E ben?
Sen mi? İyi de senin soyadın Zeytin değil ki. Neydi?
Dal. Da ya şey, Sefer bizim dünürümüz olur. Oğlu benim halamın kızıyla evli.
E süper. Beni oğluna götürür müsün?
E dün oturduğun kahve var ya, onun da aslında o. Sorumlu birisi biraz. Yani nasıl anlatsam? Tanımlanamaz o ya, onu görmen lazım.
Köyün bütün erkekleri bir tuhaf ya.
Nasıl?
Yok bir şey. Gidelim mi?
Gel gidelim. Götüreyim de vicdanım rahatlasın bari.